Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Çağlar Boyu Savaşı oynuyoruz. Neydi? En son mumyayı açmıştık. Şimdi ise bu adamı açacağız. Ben adamların adını pek bilmiyorum. Benim İngilizcem ben söyleyeyim. Adama bak. Fatih Sultan Mehmet denir diyecek adama. Adam niye oradan başlıyor? Lan! Ya arkadaşlarım az önce boş boşuna para verdim. Hemen videoyu bir sinirce hızlandırdım oyunu. Bir tanesini öldü. Hadi bakayım. Ama arkadaşlar adamlar biraz zor olduğu için yanlış olabilir. <laughs> Oh my god. Şu an mükemmele gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane taş fırlatır adamımız. Adamları geçiyoruz, ölüyorlar. İki taş bir tane adam. O bir sürü taşçımız var ya. Bu taşçı adamlar çok sağlamdır. Oy bir vurdu indirdik arkadaşlar. Başarılı hepsi vuruyor. Dog. Dop. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar adam durmuyor. Pes et. Bize girmeyi iyi biliyor. Ama biz durur muyuz? Durmayız. Parasıyla dururuz. Adamlar çatladı, biz çatlayamadık arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur yardım edin. Biz de çatlarız lan o zaman. Bu. Arkadaşlar kesin biz bu bölüme geçemedik. Allah rahmet eylesin. Çok çok iyi YouTuber'dık.
Bana kötü diyorsunuz. Sizsiniz kötü. Ne yapalım? Biz sizin için burada video çekek. Siz bizi arkada küfür ederseniz çok ayıp olur. Ve siz o zaman o şey... Ama neyse arkadaşlar boş ver. Abone olun, kanalı like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için videolarımızı zor çekiyoruz burada. Eğer bana bir tane laf gibi bir şey sokarsanız o şey sizin... Neyse arkadaşlar boş ver. Ama bana laf ediyorsunuz, niye ediyorsunuz onun da sebebini yazın. Çok kötü mü video çekiyorum? Ne yapayım? Ben sanki buraya ya, neydi siz abone kasmak için yapıyorum. İyi yapmıyorum. Siz anca bana oradan ne şeyler diyorsunuz. Belki de demeyen var. Diyen var. Onu ben bilemem. Onu siz kendi aranızdan bulun bari. Bak şu kılıçlı adamsınız siz, ben de şu atlı adamım. Beni geçemediniz. Siz 5000 tane ya kılıç adamlı olsanız beni de geçemezsiniz. Benim gücüme geçemezsiniz hocam. Biz sizin için burada video çekiyoruz be. Bunun da hakkını verin be. Bir hakkını vermeyin. Vermeyin desem veriyorsunuz. Verin desem yine vermiyorsunuz. Arkadaşlar adam iki çağ atladı. Ben çağ atlayamadım adam akıllı. Bir çağ atlayabildim. Bakayım ben de adamı yükselttim de adam mızraklı adama bak. Arkadaşlar bu arada adam fena giriyor benim. Ben hala kılıç çağındayım. Adamlar bu çağa ulaştı. Bir de benim çağa bak. Benim yerime kimse gelmez. Adamın şato, kale, benimkine bak. Benimki benimki ilk şey. İlk ev. Belediye başkanı evi herhalde bu. Eskiden tabi bu oyun. Bu oyun artık kim takar ki? <clears throat> En son birisi çekiyordu. Ben de ondan alayım dedim. Doğrusu ben bu oyunu hep oynuyorum. Seviyordum. Fazla oynamıyordum arkadaşlar işte. Ondan sonrasını siz boş verin işte devamını. Bunu alırsınız mı? <laughs> Paramız yok. Ha paramız vardı vallahi hiç yok. Ha bulduk para. Para bulduk mu zengin iyidir. Bu devirde arkadaşlar para bulmak biraz zordur.
Arkadaşlar adamın çağısına bak, bir de benim çağıma bak. Benimki daha mumya çağı. Adamınki şato çağı. Adam şatoda yaşıyor. Arkadaşlar bu arada akşam size güzel bir video atacağız. Akşam siz biliyor musunuz bilmiyorum ama eğer siz Ozi Games size aboneseniz onunla beraber videomu çekiyorum. O benim genellikle kuzenim olur. Ozan. Onu şimdi size ben videomda gösteririm. Belki çekeriz videomuzu. Siz de görürsünüz. Biz önceden çekmiştik ama siz bilmezsiniz tabi. Siz benimle alakalı ne bilirsiniz? Şimdi size bir soru sorayım. Ben sizi bu arada biliyorum. Siz Ronaldo'nun çocuğu. Şaka şaka. Siz kesin erkeksiniz. Tahminim bu arkadaşlar. Ama belki olmayabilirsiniz. Ben karışmıyorum. Şöyle. Bence ya doğru söylemiyorsun. Yorumlara yazın. Bence siz erkeksiniz hocam. Ya izleyenler şu an ilk izleyen ne ama neyse. Arkadaşlar. Sonra batına izleyeceğim Messi. Çankara Messi, Kankara Messi. Oy vay arkadaşlar, şu an mükemmel paramız var. De adam almak için para var. Bizim de fakirliğimiz var be. Bizim de bir fakirliğimiz var. Ama vardı benim adamlar iyi hasar veriyor da şu güç şeyi de biraz az. Aha. Kuşlu adamlara bile bir şey işlemiyor ki. Aha. Şimdi arkadaşlar adam nane yedi. Benim hasarım adamdan daha yüksek mesela. Mükemmel şu an ilerliyoruz. Arkadaşlar burada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Biz sizin için burada videomuzu çekiyoruz. Kaç dakika olmuş arkadaşlar? 8 dakika olmuş hızlıca. Oyunu bitireceğiz. Bu adamı yeneceğiz. Adam demir çağına geçmiş. Bu arada arkadaşlar bu adam bu çağ, benim şu an olduğum çağa kadar gelmişti. Ben şu kılıç çağındaydım. Nasıl da güzel geri dönüş yaptım değil mi? Ama hala ben şu an benim kazanma avantajım var. Öyle adamın adamları güzeldi. Adamken siz kesin sizin adam kazanır diyorsunuz ama artık yanılıyorsunuz. Ben kazanacağım bu maçı.
Biz burada savaşıyoruz. Adamlarla, sokalarla giriyoruz. Siz anca like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ben ne anladım ben bu işten? Ben siz olun diye burada böbreğimi veriyorum. Yeter ki abone olun arkadaşlar. Abone ya da like. İkisinden birisi. Bakın burada ben kazanmaya çalışıyorum. Adamlar benim burada ağzıma tükürüyor. Siz burada hala like atmıyorsunuz. Bak adamı çivili sopayla daha iyi öldürüyoruz. Adam basıyoruz. Savaşıyoruz. Ölümüne giriyoruz biz burada adamlar. Bak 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 bak. Lan benim yaralı adamım bile savaşıyor. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ay ben böyle şans. Bir sürü adam aldım. Bir tane daha alamadım. Şu an mükemmel ilerliyorum. Bir tane sarı toptan aldım. Sarı top. Bir kat daha çıkalım. Bir tane alalım. Artık demir çaresi demir şey yapıyoruz. Bu arada en hızlı ben çarpıyorum arkadaşlar. Onu siz fark ettiniz mi? Yani güzel ben bu arada. Ben iyi çarpıyorum da adam da bana fena giriyor. Bak adamın tüfeklisini iki kere vurdum öldü. O kadar biz adamı arkadan tüfekle vuruyor bir de. Bak bombaları ben yok ediyorum bombaları. Adam kim de bana bulaşıyor değil mi arkadaşlar? O adam asker çağısını atladıysa ben niye atladım? Hayır. Hayır. Yanlış şey aldım arkadaşlar. Yanlış şey aldım. Bütün param gitti. Öf. Bu arkadaşlar orada benim avantajım var burada. Bir tane adam öyle savaşıyor, diğerleri arkadan tarıyor. <clears throat> Şu an öndeyiz biz arkadaşlar. Adamların alayı bize giriyor. Biz adamlara giriyoruz. Oo, çok kötü bir şey oldu arkadaşlar. Bir sürü adam oluyor arkadaşlar. Bir sürü adam oluyor. Beni yenmesin. Şunu buraya koyalım. Bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk mu? Tamam. 6 tane roket. Tabi adam durur mu? Roketle bana girmeyi biliyor. Aha. Arkadaşlar herhalde adam burada ölecek. Ben devam edeyim adam ve adam koymaya. Hala savaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Oho. Artık adamın beni yenmesi imkansız ötesi. O kadar iyi giriyorum ki adama. Hadi bakayım şimdi bu adamlarım da bir salsın da göreyim. Adam bana tankla giriyor ölmemek için. Mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Ama adam durur mu durmaz. Roketlerle bana giriyor. Adamın nasıl bir defansı var ki sen? Bana saldırmaya kuvvetliyim diyor. Adam uzayacağını. Tankını böyle patlatırlar işte. Yeter lan ama artık. Şöyle bir bütün adamlarını bütün cebe öldürdük be. Yes be. Ha, adam artık beni yenemez ki. Arkadaş. Arkasına adamın 1 milyon adam koydu. Artık beni yenmesi imkansız. Defansımı doğrusuyla <laughs> yenmesi imkansız. Baksana defansa adam yolluyor. O kadar adam yolladım ki artık arkadaşlar. Adamın beni yenme olasılığı %0 milyon sıfır. Orada desteğimi bekliyorlar lan.
Hepsini gebertelim. Oradan birisi birden ölüyor ya, onu çok seviyorum. Benden günah gidiyor şu an. O kadar adam yolladım. Yenildim, savaşıyoruz hala. Birazdan arkadaşlar bu savaş bitecek ama. Bu kadar adama da dayansın da göreyim. Peki de paramı harcatıyor bak. Bu adam beni arkadaşlar sinir etti. Adam gönderiyor, adamı öldürüyor. O kadar savaşıyorum ki. Bir şey vermiyorsun. Video çekiyor. Arkadaşlar işte. Adamı salıyor. Adam devam ediyor. Ama benden de yine gitti. Şimdi ona hani yemedi mi yedi. Şu büyük robotun karşısında kalsın. Boom. Boom. Bam. Aha çıktı arkadaşlar işte. Adam şu an adam büyük savaşta. Bizim adamlar arkadan tarıyor ve bu adamı da öldürdük. Ve videomuz bitti arkadaşlar. Kanala like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bye.